Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ona da buna da bana da size de ama herkese herkese merhaba. Evet, yeni oyunlara baktığımız o eski oyunlara yeniden baktığımız o köşedeyiz. Bir bakışta dört köşedeyiz. Fatal Fury, Ölümcül Öfke. Evet, Kurtlar Şehri. Atıyorum. Şaka bir yana güzel bir dövüş oyunu var. İlk bakış yapacağız. Meraklısı için oynuyorum. Beğeninizi yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Eğer ki videodan keyif aldıysan ne mutlu bana. Abone değilsen abone olursan tadından yenmez. Bir bakalım nasıl bir oyun. Dövüş oyunlarında gerçekten çok dalmasam da seven biriyim. Evet. Evet, hadi bakalım. Demo oyunlar keyifli oluyor. Tabii ki ilk defa bakıyorsun. Bir oyuna ilk defa keşfetme olayın oluyor. Ancak tabii ki bu demo oyunların çoğunda full versiyonu, yani store'da full şekilde de kaç para olduğuna, satış fiyatına bakabilirsiniz. Beğenirseniz ne mutlu. Beğenmezsen bile meraklısı için tabii ki bu videolar.
Fatal Fury.
Evet.
City of the Wolves.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi hemen okey diyelim. Okey diyelim. Bir online mevzusu varsa çevrim içi. Okey. En azından şurada bir hemen Gabi yazalım. Gabi yazalım. En az 6 mı? Ya Asya Masya dur bir dakika, Avrupa. Çevrim içi oynatacaksa yandık. Hadi bakalım. Okey. Bir çizgi roman havası var. Çok keyifli. Online, offline. İyi, online olarak da mevzumuz var. Offline'a bakacağız. Ayarlar burada. Satış fiyatına bir bakalım mı? Ne kadar şu anda? 26 sonra geri dönüyor. 26 yıl sonra geri dönüyor. Şu an hala çıkmamış galiba. Çünkü çıkmamış. Full versiyon bir dakika. Çıkmış ya. Şuraya Special Edition. Special Edition 1954 lira. Vay balam. Çok pahalı. Çok pahalı. 1954 2000 lira. Çok pahalı dostlar. Neyse, offline olarak bakalım. Arcade neden yok? Classic versus.
Classic versus.
Okey. Direkt karakter seçelim. Mekan seçelim.
Sokaklar olsun. Şöyle. Evet, karakterlere bakalım. Tizoş, Zoç, Tizoç, Mai, Hataru, Ken, Rock, Tari, Preka, Vox. Evet. Şunu alacağım. Janet. Alalım Janet'ı.
<laughs> Anchors away!
İkinci karakter olarak da galiba şey var. Karşımıza mı? Evet, karşımıza şeyi alalım.
All right, I'm ready.
Mai'yi alalım. Hadi bakalım. Sıfırım. Nasıl oynayacağım bilmiyorum ama dövüş oyunu bu. Hadi bakalım. Keyifli. Evet. Dövüş oyunları seviyorum ama bakalım nasıl olacak.
<laughs>
Alacağım karakteri iyi bilirim.
Time to set sail!
Hadi bakalım. Dövmesi de güzelmiş.
Want a little taste of Shiranui fire?
Çok piksel piksel bir havası var. Ama çok şey ya, demo olduğu için de olabilir. Tepkiler iyi. Yani şöyle biraz yavaş kalıyor gibi. Ancak şunu söylemek lazım. Evet. İlk tur yeneceğiz gibi. Evet. Biraz ağır kalıyor oyun ama hani alışınca temposuna alışınca keyifli. Tepki olayı da iyi. Ben de dekoltesine aldandım. Bu karakteri aldım ama yapacak bir şey yok.
Take this! Oops!
O bacak ne kız? Tekme de düzgün atamıyor ki. İyi, en azından bir tur aldık.
Beautiful victory!
Hadi hadi hadi. Güzel. Bak bu oyunu beğendim.
Still
Punch.
How about it?
Yenildik. Olsun. Evet, ilk olarak şunu söylemem lazım.
Ooh, I am white.
Oynanır. Güzel ama oyun pahalı.
I really need a vacation.
O da var. Oyun pahalı. Yani 2000 lira verilmez. Evet. Rakı alalım. Yeşil olsun.
My evil blood boils.
Evet.
That's a steal.
Hadi bakalım.
Rock versus Tizza.
Evet. Bakalım nasıl. Oyun ama şey var. Mesela bir Mortal Kombat Tekken alışıyorsun ama temposu biraz ağır geldi bana.
Gonna take you for a ride. Try to keep up, all right?
De alışmak lazım.
I will win this match for my fans.
Round one. Get ready. Fight SPG.
Tackle!
Wow.
Wide open! Whoops!
Ha, yakalama olayı tamam. Tuşları tabii yeni yeni öğreniyorsun.
That.
Hadi.
Round two. Get ready. Fight SPG.
Okey.
You're all mine now.
Aynen.
Win.
Okey. Evet, bir bakalım yani.
The only way to purge the evil in my veins is to get even stronger.
Abi bir noktadan sonra sıkar gibi de duruyor. Onu da söylemek lazım. Çok ağır kalıyor karakterler ya. Evet.
Leave it to me.
Evet, sana bakalım. Bir de sana bakalım.
Consider it done.
Güzel. Hadi bakalım.
Hotaru versus Preecha.
Hotaru. Hotaru. Hadi bakalım Hotaru. Hotaru motoru.
This is the path I've chosen. Aha! A fine specimen for my research.
Round one. Get ready. Fight! SPG.
Oo.
I can't lose.
Kızlar daha hızlı bu oyunda.
Here goes.
Vay, komboya bak. Çok iyi ya. Yenildim.
Preecha wins.
Thanks for the new moves.
Vay be.
Round two. Get ready. Fight! SPG.
Double the fun.
Vay ya, bu iyiymiş bak bu karakter. Çok pis dövüyor beni ya.
I won't lose.
Vallahi aparkat maparkat.
Here goes.
Pis dayak yedim. Ay bir de şeyi öğrenmeye çalışıyorum. Özel hareketi var mı diye. Yapamadım. Tuşların hepsine basıyorum.
First, get on top of your foe and then fire ki into them.
Tebrik ederim. Güzel maçtı.
So you take your ki and then...
Have you considered punching?
Tamam. Evet, 12 dakika oldu. Genel itibariyle hepsiyle oynadık. Şu karakterle bir oynamadık. Ve bununla oynamadık.
Time at last.
Bu ve bu. Vox mu? Yoksa bu mu? İkisi birbirine çok benziyor. Vox'u alalım.
Is it time for work?
En azından <clears throat> son bir maç daha yapalım. Ki bir tane karaktere bakmamış olacağız ama genel itibariyle güzel bir ilk bakış videosu oldu. Evet. Hadi bakalım. Dövüş oyunları güzeldir ama ya güzel sarması lazım.
Truth lies only in victory. Can you comprehend that?
Tek gördüğüm şöyle. Tepki mepki osu busu bir şekilde alışırsın da karakterler çok ağır kalıyor yani.
Farewell.
Çok ağır kaldığı için de garip oluyorum. Anlamadım. Ya da uzun süredir dövüş oyunu oynamıyorum desem de en son Tekken 8 oynadım yani. Vay be. Evet, iyiydi.
Now do you understand?
Hadi bakalım Ken.
Round 2. Get ready. Fight! SPG.
I'll crush you! Not quite.
Bu round onun ya. Evet, bu round onun. Hadi.
Hey, you still alive?
Vox aldı.
Final round. Get Ready, fight, SPG!
Hareket deniyorum da olmuyor ki. Oo güzel. İyi yakaladım.
At least make it fun.
Ben de yakaladım. Buradan da verirsek var ya. Verdik be. <laughs> Yenildim. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Güzeldi. Genel itibariyle dediğim gibi yani.
I've made my decision, Kai.
2000 lira verilmez abicim bu oyuna.
I want to see the world you intend to build.
Yani iyi bir indirim olacak ama bir de şöyle bir şey var.
That's what I'm living for.
Yani dövüş oyunları deyince akla gelen zaten belli başlı hep aynı oyunlar olduğu için hani tercih edilme kısmı tamamen soru işareti. Evet. Beğeninizi, yorumunuzu eksik etmeyin diyorum. Oyunlarda görüşmek üzere. İyi bir tabii ki bir bakışta dört köşe videosu oldu. Evet, meraklısı için güzel bir dövüş oyunu. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Oyunlarda görüşürüz. Sağlıkla kalın.